Bu çalışma videosu olabildiğince kısa olacak çünkü çalışma videosu mevzusundan daha çok yapmak istediğim ve yaptığım bir şey göstereceğim. Evet, şans eseri bulduğum bir şey ama bizzat yapmak isteyip de yaptığım bir şey değil. Şimdi şöyle bir mevzu var. Yine gece gündüz döngüsüyle alakalı bir mevzu bu. Aa, saat ve dakikanın ayarı, bir de tarih ayarı vesaire vesaire, bunları ayarladığım zaman işte tarih ilerlediğinde mesela güneşin doğduğu, battığı nokta, ayın çıktığı nokta gibi yerler koordinat olarak değişiyor. Bu hesaplama Sun Position Calculator isimli bir plugin'den gelmekte. Bu, bu plugin'i kullanarak yapmıştım ben gökyüzü sisteminin şeylerini. Şimdi şöyle bir mevzu var. Güneşin doğduğu ve battığı vakitler elle kontrol ediliyordu. Yani ben tek tek saati geçiriyordum şuradan. İşte dakikası dakikasına denk getirmeye çalışıyordum vesaire vesaire. Uygun bir vakit buluyordum ve diyordum ki tamam, burası uygun. İşte ay ışığıyla güneş ışığı arasında yer değiş tokuşu yapıyordum ki güneş ışığı mesela gece vakti alttan vurmasın diye. Hem şey amaçlı, performans amaçlı, hem de herhangi bir ışık sızması, ne bileyim, küresel aydınlatmayı bozmak, alakasız ışıklar vermek gibi gibi saçmalıklar olmasın diye bu ikisi arasında değiş tokuş yapmam gerekiyor. Bunu elle veriyordum ama şöyle bir sıkıntı var. Her gün, her ay ve her yıl dünyanın işte güneşin etrafında bulunduğu konuma, bulunduğu döndüğü açıya göre güneşin ve ayın geçiş yaptığı kısım sürekli aynı yerde kalmıyor. Değiş tokuş oluyor. Yani bir bakmışsın burası işte şu anda mesela on altı kırkta batıyor diyelim. E bir bakmışsın bir hafta sonra on altı ellide batıyor. Yani on altı kırktaki görüntüyü on altı ellide elde ediyorsun. Ama elle yazdığın için hala on altı kırktaymış zannediyor gibi düşünebilirsiniz. Bunu otomatik yapmak istedim. Bunu otomatik yapmak için de dedim ki kesinlikle dedim bir hesaplaması vardır bunun. Araştırdım, bakın belli bir mekan seçtim. O mekana göre girdim bu bilgileri. Ve bilgilerine girdiğim mekanın saat şeylerine baktım. Güneş ne zaman doğuyor, güneş ne zaman batıyor. Bu bilgileri aldım ve dedim ki ulan bu bilgileri bunlar bulduysa bunun bir hesaplaması vardır. Hesaplamasını aradım, uğraştım bayağı, hiç anlamadığım enteresan matematik şeyleri çıktı falan filan. Dedim ben bunları çeviremem, mümkün değil. İşte programlama dillerinde nasıl yapmışlar onları inceleyeyim dedim. Bir tane buldum. Aa, istediğim sonucu veriyor. Aşağı yukarı iki üç dakikalık bir değişiklikle veriyor. Dedim bunu Blueprint'e aktarayım bari. Aa, Python koduydu bu arada. Dedim aynısını Blueprint'te yazayım. Baktım yazan kişi zaten dandik bir şeyler yazmış ve orada yapılan bazı şeyler işte Python'ın algılayıp yaptığı şeyler, onları Unreal Engine'e benim geçirebilmem mümkün değil. Dedim bunun daha kolayı vardır. Biraz daha kurcaladım ve çok şahane bir şey buldum. Aha da bu.
Get Sun Position isimli bir şey. Bu zaten burada mevcut bu arada. Get Sun Position isimli bu node, düğüm. Sun Position Calculator ile birlikte alacağınız blueprint dosyasının içerisinde Update Sun isimli fonksiyonda bu zaten mevcut. Direkt olarak buraya geliyor. Bütün hesaplamalar vesaire her şey yapılıyor ve Get Sun Position'a gönderiliyor. Çılgın bir matematik hesaplaması yapıyor. Güneşin doğuşu ve güneşin batışı süresinde veriyormuş. Bunu burada şans eseri bulup keşfettikten sonra bu ikisini böyle değişken olarak atadım. Ve sonra da bakayım burada kullandım mı bunları? Evet, kullanmışım. Ay ışığının ve güneş ışığının açılıp kapatılması kısmını Sunrise isimli o az önceki şeyden oluşturduğumuz değişkenden saatini, dakikasını, saniyesine kadar hesaplatıp alıyorum. Aynısını güneşin batışı için de yapıyorum. Ve um, mesela atıyorum dört yıl geçti aradan diyelim. dört yıl sonraki hesaplama otomatik olmuş olacak. Yani ben elle hiçbir şey yazmış zorun, yazmak zorunda kalmayacağım. Bütün bu videonun mevzusu bu, bu arkadaşı göstermekti yani. Evet, bütün mevzu bunu göstermekti. Zaten ihtiyacım olan bütün bilgiler burada otomatik olarak eklenmiş oluyor. O eklenti sayesinde. Eklentinin içerisinde geliyor bunlar. Benim tek yaptığım buradan bricklenmiş değerlerden sunrise time'ı ve sunset time'ı kullanmak. Otomatik hesaplamayı zaten şu üçlüyle yapıyorlarmış. Ben bu üçlüyü ben bu üçlüyü burada gördüğüm zaman bunlar bak şey değil, düzenlenebilir değil. Buradan tıkladığım zaman burada çıkmıyorlar. Bunlar otomatik alınıyormuş. Böyle bir kere bastım mesela, elevation'a bastım. Bak elevation değeri otomatik geldi. Saati ilerletiyorum, değişiyor. Demek ki her şeyi otomatik hesaplıyor orada. Ya bu da demektir ki ben buradan saatleri de alabilirim. Bunları denedim. Aldım. Ve başarılı şekilde çalıştı. Aa, İlk başta başarısız oldum çünkü ilk denememde sadece bunu kullandım. Meğer bu şekilde burada verilen hesaplamayı kullanmak gerekiyormuş. Aa, Buradaki bilgileri, şunları, koordinatlarını aldığım şehre göre girdim. Sonucunda da gece gündüz döngüsü, işte açılışı kapanışı pırıl pırıl şeye göre yapacak. Otomatiğe göre yapacak. Sun Position Calculator isimli plugin'den gelmekte bu mevzu. Ve nereden açacağınızı da göstereyim. Ben niye burayı unutuyorum ya? Engine Content ve Plugin Content'ı açarsanız muhtemelen çıkar. Plugins'in içerisinde. Aha da burası. Bu iki blueprint. İhtiyacınıza göre ikisinden birini alabilirsiniz. Ne şekilde kullanacağınıza göre değişir. Peki bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı videoda görüşmek üzere o zaman. Kendinize bakın. Bay bay.